Geldiğimiz alan ve gördüğünüz şu anda 180, 360 derece, 360 derece her tarafa döndüğünüz zaman gördüğünüz alan Arafat meydanı, Arafat.
Arefe günü mutlaka burada toplanıyor. Bu meydan, Arafat meydanı, mahşer bir meydan. Mahşerin bir provası niteliğinde. Efendim, Müslümanların, bütün dünya Müslümanlarının bir araya geldiği en büyük ibadet toplantısıdır.
Şurası da Cebeli Rahme. Bu Arafat'ın ortasında Rahmet Dağı dediğimiz Cebeli Rahme diyorlar buraya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu alanda, bu civarda, şu noktadır diyemiyoruz, bu civarda bir hutbe irad etti.
Arefe günü, Kurban Bayramı'ndan bir gün önce bu meydanda bütün dünya Müslümanları toplanıyor.
Bir hacca geldi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Burası dünyanın üzerinde ve tüm dinlerde, bunu unutmayın, dünyanın üzerinde ve tüm dinlerde yapılan en büyük ibadet toplantısı.
O onun ilk ve son haccıydı. Hac farz olduktan sonra kendisinin iştirak etmiş olduğu ilk hacdı.
Aynı anda yapılan en büyük ibadet toplantısıdır.
Kendisinin iştirak etmiş olduğu, daha önce Hazreti Ebubekir geldi vekil olarak.
Arafat bilmek demektir.
Kendisinin iştirak etmiş olduğu ilk ve son hac idi.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki,
Dolayısıyla ona da veda haccı dendi.
Evet, Hasan
Burada bir konuşma yaptı.
وَفَّرُوا فَقَدْ عَرَفَ رَبَّهُ.
Ona da veda konuşması, veda hutbesi dendi.
Kim kendini bilirse Rabbini bilir. Arafat bilmektir.
Arafat'ın önemi hacla ilgilidir.
Arafat bize kendimizi bildiren, İslam kardeşliğini bildiren, İslam hukukunu, kardeşlik hukukunu bildiren, birbirimizi bildiren, birbirimizi bilmeyi öğreten en önemli hac ibadetinin rüknüdür değerli kardeşlerim.
Daha çok önemi orayla orada zikredilir. Şöyle ki haccın bunu temas etmek zorundayız. Hacda değiliz ama umredeyiz ama bunu bildirmek zorundayız. Şöyle ki hacca gelen insanlar, hac yapan insanlar, haccın menasikini, icap eden bütün teferruatını, ibadetlerini, her şeyini hiç eksik bırakmadan en mükemmel şekilde yapsalar dahi eğer Arafat vakfesini yapmamışlarsa hac geçerli değil.
Şimdi bununla beraber Arafat bilmektir ifadesinden yola çıkarak şunu da dikkatinize sunmak isterim. Dünyanın her yerinden gelen Müslümanlar, Ümmeti Muhammed'in tamamının temsilcileri, bakın tamamının temsilcileri
Olmazsa olmaz şart Arafat.
Kerim Aytekin hocam.
hacda genel olarak hac ibadetinde özel olarak da bu meydanda, Arafat meydanında toplandığı için buranın Arafat kelimesinin bir manası da işte dedik ya, bilmektir.
Arafat vakfesi. Zilhicce'nin 9. günü güneş işte sabah seherinden veya akşamdan o günün 9. günün güneş batıncaya kadar burada bir müddet olsun, hatta kitaplarda yazar, uyanık olmasa bile, diyelim ki adam bayıldı.
Bütün Müslümanların birbirini bilmesi, tanıması, kaynaşması, halinden, ahvalinden,
Adam o an için geçici bir
Cebelül Rahme Dağı.
durumundan, vaziyetinden haberdar olması şeklinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın burada
baygınlık geçiriyor, güneş çarptı, onu da getireceksiniz Arafat'a. Orada bir müddet baygın olarak da dursa, şuursuz olarak da
Evet,
o günün veda
dursa Arafat
Arafat Dağı.
hutbesiyle Müslümanların birbirlerini tanışmasıyla hutbesiyle bize ders veren bir güzel mekandır.
vakfesini yapmış oluyor. Bu sebeple haccı geçirmiş oluyor, geçerli olmuş oluyor. Aksi takdirde haccı geçmiyor, olmuyor.
Bir noktaya daha dikkatinizi çekeceğim. Ondan sonra duaya geçeceğim değerli kardeşlerim.
İşte önemi bu.
O da şudur.
Arafat'ın önemi bu.
Arafat kelimesinin bir manası bilmektir.
Arafat kelime anlamı itibariyle uzatmayalım.
Çok ilginç bir noktaya baktığımızda çok ilginç bir manası da o da Arafat kelimesinin bunu çok çekti.
Tanışma, tanıma, bilme anlamına geliyor. Rivayet oldur ki Hazreti Adem ile Hazreti Havva burada buluşmuşlar, burada kavuşmuşlar. Rivayetler muhtelif çok ve işte hac bakımından önemi budur.
Güzel kokmak manası varmış. Güzel kokmak. Nereden geliyor bu mana?
Efendimiz burada, bu civarda Kusva adındaki devesinin üzerinde bir konuşma yaptı, bir konuşma, bir hutbe irad etti.
Günahlarından arınan bir Müslüman, günah yükünden, günah kirinden kurtulan bir Müslümanın güzel kokuya, manevi güzel kokulara bezendiği anlamında güzel koku manası da varmış.
Orası işte herkes söylüyor. Şurada da duyduk, bir arkadaşımız söylüyor. O okumuş olduğu hutbe, yapmış olduğu konuşma İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi gibi daha sonra icat edilen Evrensel İnsan Hakları Beyannamesi nazarı itibarı alındığında o gün Peygamber Efendimizin söylemiş olduğu, ortaya koymuş olduğu esasları aşamıyor.
Çünkü sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, bakınız bu çok önemli. Bu mekanları görmek kadar bu mekanların bize verdiği dersi, bize verdiği mesajı algılamak da çok önemlidir. Bu meydanın günahlardan arınarak, günah kirlerinden arınarak, güzel manevi kokulara bürünüp bezenme anlamı, mesajı olduğuna göre bu hadis-i şerif bize
Yine onların çerçevesinde bir evrensel beyanname oluyor. Önemi o kadar büyük. Kısaca arz edelim. O konuşmada neler söyledi? Bir, Artık bundan sonra birbirinizin boynunu vurmayın. Birbirinizi öldürmeyin. Canlar mukaddestir. Namusunuza, ırzınıza, malınıza sahip çıkın ve tecavüzden masun tutun. Bir. İkincisi, Arap'ın aceme, acemin Arap'a üstünlüğü yoktur. Ayette inne ekremakum indallahi etkakum. Allah indinde en makbul olanınız, ondan en çok korkanınız, onun emirlerine en çok bağlanan, yasaklarından en çok korkanınızdır, kaçınanınızdır buyuruyor. Sadece bu fark var. Bunun dışında insanların rengi, ırkı, dili vesairesi hiç fark etmiyor. Hepsi eşit Allah indinde. İşte bu eşitliği ilan etti, müsavatı ilan etti Efendimiz bu meydanda. Ayrıca kan davaları kaldırılmıştır buyurdu. Kan davaları vardı, kaldırılmıştır. Ve ilk kaldırdığı dava, kan davası da kendi akrabasından Rebia'nın kan davası. Dedesinin torunu yani. Rebia'nın kan davası kaldırmıştır. Faiz haramdır, kaldırılmıştır. Ayağımın altındadır. İlk kaldırdığım faiz de amcam Abbas'ın faiz alacağıdır. Önce kendi ailesinden, kendi nefsinden, kendi soyundan başlıyor. Halbuki biz ne yapıyoruz? Bir yere seçildiğimiz zaman önce akrabalarımızı kollamaya çalışıyoruz. Bunu bilmek lazım. Buradan bu dersi almak lazım. Önce kendi nefsinde tatbik ediyor, kendi ailesinde tatbik ediyor. Ve bu genel çerçevede, bu genel kuralları burada ilan ediyor, konuşuyor ve en sonunda diyor ki Ela hel bellagtu, ey Allah'ım tebliğ ettim mi? Allahümme şehed. Diyorlar ki evet tebliğ ettin, hakkını yerine getirdin. Onun üzerinde buyuruyor ki Peygamber Efendimiz, Rabbim ya Rabbi sen şahit ol. Allahümme şehed, şahit ol. Ben tebliğ ettim. Bunlar da dinlediler. Duyduklarını, anladıklarını burada itiraf ettiler. Böyle bir beyanname burada, bir hutbe. Bu hutbeyi vardır, çok basılmıştır orada, burada, her tarafta bunu alıp okumak lazım.
Salat ve selam sana olsun ey Allah'ın sevgilisi.
Bazı evlerde asılı duruyor ama asılı duruyor. Okumuyor ve anlamıyor da. Önemli olan da budur. Okumak, anlamak ve onun icabını yapmak icap eder. Bu Arafat'ın önemi bundan ibarettir. Daha çok şey söylemek mümkün. Salih Hoca da ilave edeceği şeyler varsa onları etsin ve de dua yapsın. Buradan ayrılalım.
Durum böyle yani çok kalabalık, yoğun, hava sıcak. Tepeye çıkmamız zor zaten. Gerek de yok, gördük buradan. Allah sizlere haccı da nasip eylesin. Hacca gelip hacı olmayı, Arafat'ta vakfa yapmayı evlatlarınıza, soydan gelenlerinize nasip etsin.
Amin. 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 Bütün ibadetimiz, dualar, kurbanlarını kabul eylesin.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Çocuğumuz baba zelzal tafik depremde Allah sel
Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve'fu anna ya Kerim ve afu anna ya Rahim. Ve gfir lena zunubena bi fazlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Vehdini ve vaffıkna ve ilal hakkı ve ila tarikil müstakim bi bereketil Kur'anil azim. Ya ilahel alemin, ya Rabbel alemin. Ya Rabbi, okumuş olduğumuz hatmi şerifler, diğer sure-i celleler, bizimle gönderilen hatim duaları, Yasin-i şerifler, Tebarek-i şerifler, zikirler, tesbihatlar, bütün ne göndermişlerse memleketimizden, evimizden, eşimizden, dostumuzdan, kardeşlerimiz, Ya Rabbi burada Arafat meydanında Cebeli Rahmet tepesinin eteğinde sana bildiriyoruz. Bizim ve kardeşlerimizin dileklerini, isteklerini, haklarında hayırlıysa nasip eyle.
Amin.
Haklarında hayırlıysa nasip eyle.
Amin.
Haklarında hayırlı olanı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi her türlü hastalarına, hastalıklarına şafi ismi şerifin hürmetine şifalar ver.
Amin.
Dertlerine devalar, borçlarını ödemelerinde kolaylıklar nasip eyle.
Amin.
Evlatlarının güzel günlerini, mürüvvetlerini kendilerine göster. Kazadan, beladan, afattan, musibetten kendilerini de evlatlarımızı da her türlü zorluklardan, gecenin gündüzün şerlerinden, kötülüklerinden, kötü arkadaşlardan esirge, koru ve muhafaza eyle.
Amin.
Derslerinde, ilimlerinde başarılı eyle.
Amin.
İlimlerini, zihinlerini açık eyle.
Amin.
Ya İlahel Alemin, bilemediğimiz, sezemediğimiz her zaman her yerde üzerimize gelebilecek belalardan, musibetlerden, afetlerden bizi ümmeti Muhammed ile birlikte her yerde her zaman esirge, koru ve muhafaza eyle. Yangın afetinden, sel afetinden, trafik kazalarından, depremden, savaştan, terörden, düşmandan, haksızdan, hırsızdan, dedikodudan, gıybetten, iftiradan, malımızı, canımızı, çoluğumuzu, çocuğumuzu, devletimizi, milletimizi, ümmeti Muhammed ile birlikte esirge, koru ve muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Dünyanın her yerinde, özellikle Gazze'de zulüm altında olan Müslüman kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Zafer nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Kafirlerin hain kötü planlarını kendi başlarına geçir ya Rabbi.
Amin.
Ümmeti Muhammed'e huzur, dirlik, düzen, birlik, beraberlik nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Devletimize, yöneticilerimize yardım et ya Rabbi.
Amin.